Sana yakışıyor. Aha yine rızık.
Gogeta Son Goku'yla.
<laughs>
Gogeta zaten Son Goku bacanak.
Ne diyor lan?
Yok aman bacanak sen, sen çık sen çık.
Beşaran.
Bizim şey duruyor lan sayacın.
Sen şimdi burada. Ne yapıyor lan?
Ama
O?
Salak lan bu. Vallahi salak.
Ne lan onun adı? Barış mı?
Bilmiyorum ki. Barış değil.
Beşaran.
Besharan Sos.
Hey.
Başaran sos mu? Besharan sos bir sos var.
Adamın adı Good to Go.
Saiyajin.
Nasıl sen, sen niye kaleden çık?
Bacanak şu kaleden çıkma ya. Vallahi çıkma bacanak ya.
Bak hele bak. İyi bak hele bir.
Neye bak sen kalende dur, sen kalende dur, yerinde dur.
Kuanşi'yi attı.
O seni bulur ya.
Bak bacanak.
Bak lan. Kuanşi attı.
Tam kaydı dursan.
Hadi Mehmet.
Besharan Sos.
Mehmet hadi tek bas lan.
Hiç al.
Lan olmadı, alamadım. Yapma.
Hadi bacanak. Bakalım beni görecek mi? Yine görmedi beni.
Beşaran'ı gördüm.
Bomboşsunuz lan. Bom Muhammed geliyor adam.
Vallahi boş lan gidin lan. Bu...
Haydi bacanak.
Haydi bakalım sen asist yapabileceğini.
Cem Arda. Bacanak Cem Arda.
Ah. Ne diyeceğim arası bacanak. Ben orta açamıyorum daha.
Lan go Geta. Kalende dur.
Ben, <laughs> ben onu izliyorum. Öyle sabahtan beri öne çıkıyor.
Cem Arda!
Bacanak hadi bacanak hadi hadi hadi.
Ama İdris'in Cem Arda'sını tutamadın.
Gördün indirişi.
He lan. Saiyajin aldı.
Al Mehmet.
Adama git.
Ah be.
Saiyajin bir Genki Dama yapsa.
Zaten onu yapsa zaten kazandık. Şimdi bacanak diyecek ki Genti, Genti damanım, kama ne box ne demek.
<laughs> Genti dama mı?
İşte onu diyor şimdi. Bacana bunu diyecek diyor. Hadi bacanak çık kaleden helal lan.
Helal lan.
Haydi.
Niye hep duvara?
İşte ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Adam duruyor birisi.
Sövüyor lan bu.
Sana sövüyor bacanak.
<laughs> Adam bana sövüyor.
Sayacın sövüyor.
Adam, adam bana sövüyor.
Ne diyor?
Ne diyor lan bu? Bir, bir bok da anlaşılmıyor.
Diyor sadece forvet olma diyor.
Sana sövdü.
Defansı da gel diyor. Sövüyor bana.
Sen kendini yıldız belliyorsun diyor. Forvet sanıyorsun diyor.
<laughs> Alakası yok.
Ee,
Kesin dinledim şimdi.
Muhammed sövdü.
tamam öyle yani tam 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 öyle demedi de sadece forvette durma diyor. Defansa da gel diyor. Muhammed aç oyunu.
Mo.
Haydi lan. Sayacın sövdü.
Sayacı mıydı onu diyen?
Ee,
Sesler nasıl açılıyordu lan? Olmuyor.
Lan ben de bilmiyorum Muhammed, olmuyor ya.
sen nereden duydun lan o zaman?
Lan duydum duymasına da konuşamıyorum ben.
Çünkü Sprach, Spielchat'te değil.
Lan. Haydi sayacın.
Vermiyor bak, vermiyor, görüyor musun pas?
Cem Arda. Bak vermiyor da. Lan. Vermeyin lan ona.
Vermiyorum ki gari.
O ne lan?
Lan. Sayacın.
Boş kale atamadı.
Bizim
Gördünüz mü? Gördünüz mü rezilliği? Muhammed şimdi buna girip sövsem haklı mıyım haksız mıyım?
Haklısın.
Adama bomboş kaleye pas attım, atamadı.
şimdi biz açak lan mikrofonu.
Fucking you.
Sayacın.
İki oldu Muhammed. İki oldu, gördün mü? Bomboş yine.
Hmm.
Şu salak aptal.
Sen diyor her zaman forvette duruyorsun diyor. Geri gel diyor. Köpek sen git o zaman geri şimdi hadi.
Bak bak.
Allah Allah.
Lan.
Yine atamadı.
<laughs> Sen atamadın lan.
Yok lan ben, ben yine pas attım.
O nasıl pas lan? Kaleye gidiyordu. Adam tutmasaydı.
Vallahi pas attım Muhammed ben. Tek pas attım adama.
Vursaydım belki gol olurdu.
Olabilir.
Mükemmel bir pas.
Al bacanak.
O ne lan?
Ah. Bakmadan attım ya. Ezbere attım. Vallahi hadi atalım golü ya. Ben şimdi bu Gogete susturmak için sabahtan beri öyle artsız paslar yapıyorum orada.
Haydın lan. Sayacın. Sayacın ne yapıyor? Bacanak illa Cem, illa Cem Arda mı çıksın?
Bak geç içeri.
Gel lan o zaman. Bura.
Besharan Sos. Haydi çık. Ben kaledeyim.
<laughs> Beş razı olsun.
<laughs> Çıktığı gibi düştü lan.
Nasıl çıkma?
<laughs> Hadi lan Gogeta.
Haydi Cem Arda.
Haydi bacanak. Muhammed benim çıkışı gördün mü?
<laughs> Çıktığın gibi düştün ama.
Bacanak sayacını susturdum.
Ee, sadece üç tane boş kale atamadım.
Özden susurdum.
Defans defans. Sayacın kalede dursun orada.
Nasıl? Na.
Sayacın.
Ne?
Lan. Buna sövme hakkı doğmuyor mu şimdi? Şuna bak Allah.
Yedi gole bak.
Bak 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 bak. Oh my god.
Neyse hadi Muhammed. Ulan salaktaymış.
Muhammed bacanak bırak.
Hadi bacanak.
Haydi. Ay.
Ah be. Bacanak duvar yapsaydın ya lan.
Bırak bırak.
Vur.
Bacanak bırak. Lan bırak bacanak. Niye vermedin bana?
Aldım aldım hadi. Affet bacanak. Hadi Cem Arda.
Haydi.
Ah be.
Yapmayın.
Yapma. Helal.
Aldım hadi. Lan ne yapıyor bu manyak? Hadi Muhammed, hadi Muhammed.
Ay.
Ba
Bir daha lan.
bacanak.
Gel bacanak. Lan. Astova bitti bacanak. Koşamadım fazla ileri ya.
Yapma. Aman yarabbim.
Cem Arda.
Besharan Sos.
Helal beşim Sosa. Muhammed aç oyunu, aç oyunu.
Lan kimse koşmuyor mu orada?
Hadi yoruldun, Astovan yok. Şimdi bacanak. Bana bu Gogeta bu Son Goku bok gibi.
Hadi.
Yapma be. Bok gibi yaptım.
Hadi.
Bok gibi yaptım.
Siz hangi tarz değil o, o toplara zıplıyorsunuz?
Buraya.
X bacana.
Bacanak ver. Cemar'da yapacağım.
Hadi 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 Muhammed, hadi Muhammed.
Ay. Al onu.
Aldın aldın aldın.
Bırakma. Yapma. Bana bir.
Tamam tamam bir şey olmaz. Beşi, beşime sus var kalede.
Lan bana bir. Ben burada bomboşum.
Haydi.
Hadi Muhammed. Ah. Üf, yoruldum lan. Hadi Muhammed.
Aa, hadi.
Kalem. Cemar'da.
Muhammed ne yapıyor? Muhammed. Muhammed orada topla ya bir daha pas atacaktın ya da bekleyecektin.
Ben çok yakındım garip. Yapma. Haydi lan. Koş. Ah be.
Tamam tamam bir şey yok, bir şey yok. Bak bir daha, bak bir daha. Lan bak işte. <laughs>
Yapmayın.
Hadi hadi. Hadi beşime sos. Hadi bacana.
Haydi. Güzel bir pas.
Bacanak.
Yap. Kendin yap.
Bura. Bura. Go get.
Bana ben sana attım lan. Bana Muhammed, Muhammed sür topu, sür topu. Bak şimdi geldi, biri geldi. Sakin sür topu.
Nereye lan?
Go get.
Keşke bekleseydim bir daha ya. Hadi Muhammed.
Go get. Cem Arda.
Cem Arda.
Yaptı.
Ne maçtı lan?
Lan Gogete var ya, asist asist üstüne asist yaptım lan.
İyiydi lan. Belhanda yaptı.
Bu nereden alınıyor bu Belhanda?
Sevinci nereden aldılar ya?
Muhammed bana derse Go G T direkt tek bas.
Ne?
M V P ben gibiyim.
Benim lan.
Ama yine Muhammed.
Maç uzun sürdü lan bu maç.
Olamaz. Bu işte bir terslik var.
<laughs> Yo yo yo.
Benim bir